Merhaba arkadaşlar. dokuzuncu sınıf İngilizce dersi ikinci dönem birinci yazılısına hazırlık amacıyla soru çözümü serisinin üçüncü videosuyla devam ediyoruz. Bundan önceki serinin bundan önceki videosunda Present Continuous Tense tek başına şimdiki zamanı ele alan sorular görmüştük. Ama muhtemelen sınavda e, geniş zamanla Simple Present ile karşılaştırmalı sorular çıkacaktır. Biz de birinci bölümde bunu yapacağız. E, serinin ilk videosunda da söylediğimiz gibi arkadaşlar, önemli olan zaman ayırt eden sorularda öncelikle şuna bakmak. E, bizim sorumuzun içerisinde, cümlemizin içerisinde bir zaman zarfı var mı? Çünkü amiral zaman zarfıdır. Başkomutan. Ona göre hareket edilir. Eğer zaman zarfı yoksa bir önceki bir sonraki cümleden yardım alınarak yapıdan çıkarılır anlam. Şimdi birinci cümleye bakıyorum. Magda is in her room. Magda odasında. She write in her diary. O günlüğünü yazmak diyor. Ben yapmadan önce böyle demeyi, mekli maklı ifade etmeyi tercih ediyorum. <coughs> Pardon. Şimdi e, bakıyorum arkadaşlar, zaman zarfı yok. Ama biz şunu biliyoruz. Magda odasında diyorsak biz şu anki bir pozisyondan bahsediyoruz. Demek ki bunu şimdiki zamanla yapmamız gerekiyor. E, ne diyeceğiz? Is writing. She is writing in her diary. Günlüğünü yazıyor. E, ing takısı şimdiki zamanda ing takısı getirilirken eğer sonu e harfiyle biten bir fiilimiz varsa iki ünlü yan yana gelmez kuralından o e'yi düşürmemiz gerekiyor. İkinci cümlede what time, saat kaçta diyor. Senin baban e, gelmek ifadesi var eve her gün. İşte burada zaman zarfımız var. Her gün dediğine göre geniş zaman olması gerekiyor. Üçüncü tekil şahıs olduğu için senin baban, biliyorsunuz do ya da does'la sormam gerekiyor geniş zamanda soruyu. Burada does'ı alacağız. Does your dad. Does your dad. What time does your dad come home every day? Üçüncü soruya geçiyorum. We go to school by bus every morning. Biz her sabah okula otobüsle gideriz. Gene bir geniş zamanlı cümle. Çünkü every'li her ifade geniş zamanı gerektirir. E, we, they ve herhangi bir çoğul özne geniş zamanda s takısı almaz. E, yalın olarak kullanılır. Dolayısıyla burada yapacağım tek şey parantez içerisinden çıkararak fiili yazmak. Tom and his friends, şimdi çoğul bir özne ile karşı karşıyayım. Çünkü and ile bağlanmış bütün özneler çoğuldur. Today demiş, zaman zarfım bugün. O zaman arkadaşlar şimdiki zamana göre tamamlayacağım. Öznem çoğul olduğuna göre are. Yalnız şuna dikkat edeceğim. Burada bir not'ım var. Olumsuz olması gerekiyor. Aren't playing diyorum.
Aren't playing football today. Bugün futbol oynamıyorlar. Emir cümlesiyle başlıyor. Beşinci cümlemiz turn off the T V, televizyonu kapa. Sonunda da ünlem işaretini görüyorsunuz. Ee, I study gene bir ünlem işareti. Kızgın bir arkadaşım biraz cümleleri bunlar. O zaman televizyonu kapa dediğine göre ben şimdi kapatacağım. Ee, şimdi kapatmayı istiyorum. Çünkü şimdi çalışıyorum. I am studying. Ve son soru bu bölümdeki you cook on Sundays or have lunch at a restaurant. Ee, şimdi tabii karşı tarafa şunu soruyor. On Sundays bizim zaman zarfımız. Buna dikkat edeceğiz. Geniş zaman olması gerekiyor arkadaşlar. E, o zaman geniş zamansa öznem de you olduğuna göre soruyu do ile soracağım. Do you cook'u da alıyorum. Do you cook on Sundays or have lunch at a restaurant? Evet arkadaşlar, şimdi karşı karşıya olduğumuz diğer bölüm ise koyu yazılmış ve altı çizilmiş kısma bakarak cevaptaki o bölüme uygun soru cümlesi oluşturmak. Yani genellikle bu tarz sorularda öğrenci arkadaşlarımız biraz zorlanıyor. Hem bazı açıklamaları yapalım hem de soruları birlikte çözelim. Şimdi birinci soruya bakıyorum. The boy is sitting near the window. Pencerenin yanında oturuyor. Arkadaşlar, soru yapmamızı isteyen bölümlerde e, bu tarz cevap cümleleri içerisinde eğer bir belli bir bölge koyu yazılmış ve altı çizilmişse bu şu demek. Öyle bir soru sor ki cevabı bu koyu yazılmış ve altı çizili kısım olsun. Ha, o zaman şuna bakacağım. The boy is sitting. Çocuk oturuyor. Soru, e, bu altını çizdiğim kısım neyi ifade ediyor? Nasıl bir kavram veriyor? Buna bakacağım. Yer ifade ediyor. O zaman sorunun where'le sorulması gerekir. Ee, yani bakıyorum zaten öznem benim cümlemde mevcut. Yardımcı fiil de yanında. E, where'i en başa aldıktan sonra W H soru sözcüğünü yapmam gereken tek şey yardımcı fiili öznenin önüne almak. Ki bu bir soru olabilsin. Tabii ondan sonra şu koyu yazılmış kısmı da yazmayacağım arkadaşlar. Çünkü o benim cevabım. Where is the boy sitting diyorum. Evet, erkek çocuğu e, nerede oturuyor? The boy is sitting near the window. Şimdi ikinci sorunun cevabı Claire is tidying her bedroom. Claire yatak odasını düzenliyor ya da topluyor.
Özneyi soracağım arkadaşlar. Özneyi soran sorulara dikkat edeceğiz. Onları oluşturmak aslında kolaydır. Şimdi özneyi soran soruda özne yoktur ki biz yardımcı fiili öznenin önüne alalım. O zaman arkadaşlar tek yapmam gereken şu özneyi, cevaptaki özneyi görmezden gelip ardından gelen yardımcı fiille cümleyi aynen devam ettirmektir. O kadar. Yani who is tidying her bedroom? Evet. Özneyi soran sorular. Şu konuda da bir uyarıda bulunayım. Şimdi burada çoğul bir özne olabilirdi arkadaşlar. İster tekil ister çoğul özne olsun. Yani sınavda o tarz bir soruya da karşılaşabilirsiniz. Gene tekil soracaksınız. Yani burada Claire değil de my brothers are tidying their bedroom olsaydı erkek kardeşlerim odalarını düzenliyorlar. Biz gene soruyu who is tidying her bedroom şeklinde soracaktık. Üçüncü soruya bakıyorum. He is sleeping because he is tired. Çünkü o yorgun. Ha, yani benim için altı çizili olan kısım sebep ifade eden kısım. Dolayısıyla soruyu why ile sormam gerekiyor. Ee, tabii yapmam gereken şey nedir? Yardımcı fiili gene öne almak. Why is he sleeping? He is sleeping. Neden uyuyor? He is sleeping. Uyuyor because he is tired. Diğer ifadeye bakıyorum. Tom reads a lot of books during his holidays. Tatilleri esnasında bir sürü kitaplar okur. Ha, öyle bir soru soracağım ki cevabı bir sürü kitaplar olsun. Nicelik ifadesiyle ismi bir arada almış. Ben sadece şunu görebiliyorum. Bunu görmediğimi farz ederek Tom okur diyorum tatilleri esnasında. O zaman soru Tom ne okur olmalı? E, Tom arkadaşlar üçüncü tekil şahıs olduğuna göre, cümlemizde geniş zamanlı bir cümle olduğuna göre e, yar, Tom'un önüne koyacağım yardımcı fiil does olacak ve buraya does geldiği için fiilin sonundan da s takısını kaldırmamız gerektiğini unutmayın. What does Tom read during his holidays? Son soruda da, bu bölümün son sorusunda da şu var. Emma eats cornflakes in the morning. Sabahları işte mısır gevreği yer diyor. E, zaman soruyor. Ne zaman yer diyeceğiz. Emma gene tekil bir özne olduğuna göre gene does getireceğim önüne ve s takısını da kaldıracağım. Bu s takısı tuzağına da düşmeyin arkadaşlar. Does varsa s takısı yoktur. S takısı varsa does yoktur. Do vardır soruda. Dolayısıyla when does Emma eat diyorum. When does Emma e, eat cornflakes? Ve arkadaşlar e, bir sonraki bölümde gene evet bir e, kelime bölümü var. Kelime bölümü daha önceki kısımlarda yapmıştık ama bakıyorum yani benzer kelimeler de vardı. Ünitenin e, sınavı sınavın konu alacağı ünitelerin kilit kelimelerinden bir buna bakayım. Bir de başka bir şey var mı? Ee, yani çözülmesi daha iyi olacak anlamında başka bir şey var mı? Ona bakıyorum. E, olmadığına göre kelime bölümü tekrar yapabilirim. Dediğim gibi bunlar benim e, internet ortamında çeşitli sınavlardan toparlamış olduğum sorulardı. E, bakıyorum ekonomi ekonomi sınıfını anlatıyor. Aisle koridor, departure gidiş demek. Single e, sadece gidiş bileti ya da tek anlamına gelebilecek bir ifade. Window pencere, check-in desk. Arkadaşlar havaalanına gittiğinizde ilk yapmanız gereken şey bu. Yani biletinizi onaylattıracaksınız. İlk önce bu masayla muhatap olacaksınız. Gate çıkış gidiş kapısı, artık uçağa bindiğiniz kapı. Boarding pass e, biniş kartı, uçağa biniş kartı. Baggage bagaj, passengers da yolcular demek. Şimdi birinci cümleye bakıyorum. I like to travel on seat, koltuk, because I always dream while looking at the clouds. E tabi bulutları izlemeyi severim. O zaman buraya almamız gereken şey ne olacak? Ee, bunun pencere kenarında window seat olması gerekiyor. I want to buy, ben almak istiyorum ticket because my mother cancels her ticket. Annem biletini iptal ediyor. Due to her last minute meeting. Son dakika toplantısı nedeniyle o zaman ben bir single ticket, tek bilet alacağım. Hurry up please, acele et. We will miss the, biz kaçıracağız, time of the flight. E, oflu tamlamalarda sondan başa doğru geliyoruz. Uçağın ne zamanını kaçırırım arkadaşlar? E, departure time, gidiş zamanını. I buy a ticket from class. Peki ne sınıfından alıyorum? So I cannot change or cancel my flight. Değiştiremem ya da iptal edemem uçuşumu. Bunu yapamıyorsam economy class, ekonomi sınıfından alıyorumdur. Bu sorular e, serinin daha önceki videosunda da vardı ama dediğim gibi ben birçok soruyu bir araya getirdim arkadaşlar. E, tek tek de incelemiyorum, bakıyorum, çekiyorum. E, yani evet buraya kadar olan kısım ama bir önceki önceki videolarda olmayan kelimeler de var. O yüzden devam edeyim.
The seat is near the corridor of the plane and it's more comfortable. E, koridora yakın olduğuna göre bunun da ne olması gerekiyor? Aisle, zaten aisle da aynı şekilde koridor anlamına geliyor. Bakıyorum arkadaşlar. Your mustn't be too heavy. Bir şeyinizin çok ağır olmaması gerektiğinden bahsediyor. Or yoksa you will pay extra money. Ekstra para ödersiniz. Ağır olmaması gereken nedir? Baggage, bagajımızın çok ağır olmaması gerekiyor. People should show their ticket and passport. İnsanların biletlerini ve pasaportlarını göstermeleri gerekir. And leave their luggage ve bagajlarını, baggage ve luggage ikisi aynı şey. Bagajlarını, yüklerini e, bırakmaları gerekir. Tabii şimdi öyle bir yer düşüneceğiz ki biletimizi göstereceğiz, pasaportumuzu göstereceğiz ve bagajımızı bırakacağız. Burası da check-in desk olacak. Check-in masası. There are a lot of at the bus terminal. Otobüs terminalinde birçok bir şey var diyor. They are looking for tickets ve onlar e, bilet arıyorlar. E, bilet arıyorlarsa bunlar passengers, yolculardır arkadaşlar. You should find your boarding. Senin bulman gerekiyor. Board, uçaklar ve gemiler için biniş eylemini anlatır arkadaşlar. E, you should find your boarding demiş. Bu soruyu düzenlerken sanıyorum bir hata yapmışlar. Çünkü pass olması gerekirdi yukarıda. İki kere boarding olacak ama e, buraya da başka bir şey gelmez. Tek başına bakıyorum. E, var mı? Yok. Yani boarding pass'i buraya alacağız. E, ama boarding'in biri fazla olmuş olacak. Şunu ben sileyim şöyle. Boarding pass to enter the plane. Uçağa binmek için diyor burada da. Biniş kartını bulman gerekiyor. You can see information about your flight. Uçuşunla ilgili bilgi görebilirsin. And seat number ve koltuk numaranı görebilirsin. Ee, on your demiş arkadaşlar. Ee, bakıyorum. Ha burada e, özür dilerim, ben yanlışlık yaptım. Tabi boarding pass biniş kartında uçuşunla ilgili bilgi görebilirsin. Boarding pass'i buraya alacağız. Ee, peki neyi bulmamız gerekiyor bizim? Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Ekonomiyi kullandık, koridoru kullandık, departure'ı kullandık. Ee, bakayım, the seat mustn't your, evet. E, window, pencere, check-in desk, gate, e, passengers'ı kullandık. E, find your baggage da değil. Şimdi biz buraya ne aldık? I like to travel on seat. Evet. E, because, peki window'u alıyorum.
E, onu şöyle bir değiştirelim. Buraya bakıyorum. I want to buy a ticket because my mother cancels. Tabii burada da single'ı aldık. Bunu da bir renklendirelim. Hurry up please, acele et. We will miss the time of the flight. E, bu da ne olacak? E, kalkış olacak. Departure. Evet. Bunu da yerleştiriyoruz. Gidiş zamanını kaçıracağız. I buy a ticket from. E peki economy class'tan aldım. Economy class. Onu da böyle işaretliyorum. Ee, buraya bakıyorum. The seat is near the corridor. Evet, koridora yakın olan aisle seat'tir. Bunu da renklendirdik. Your mustn't be too heavy. Çok ağır olmaması gerekir. Yoksa ekstra para ödersin. E, ağır olmaması gereken bagajdır dedik. Onu da söyledik. Ondan sonra e, evet. People should show their ticket and passport and leave their luggage at the check-in desk dedik. Bunu da renklendiriyorum. There are a lot of at the bus terminal. Evet, ter, e, kim vardır? Otobüs terminalinde bir sürü yolcu vardır. Bunu da renklendirdim. You should find your to enter the plane. Şimdi geriye ne kaldı? Gate kaldı ve boarding pass kaldı. Evet, yani sorunun düzenlenmesinde arkadaşlar hata var. Ee, ha yok. O da değil. Tabii ki her zaman tek yönlü düşünmemek lazım. Gate'i buraya almamız gerekiyor. Kapını bulman gerekiyor. Ben hep tek yönlü düşündüm. Ee, işte kartını şunu bunu bulman gerekiyor gibi diye. Evet, peki. Dolayısıyla buraya da gate'i alıyorum arkadaşlar. Yani olur, doğru ya, yolcu biniş kapısını e, bulamıyor da olabilir. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların devamının gelmesi için bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.